Kadir Gecesi Zikirleri. Sahih-i Buhari'de Ebu Hureyre'nin radıyallahu anh bildirdiği hadis-i şerifte Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kadir Gecesini inanarak ve sevabını bekleyerek ihya edenin geçmiş bütün günahlarını Allahu Teala mağfiret eder. Kadir Gecesi selamettir. Şeytan bu gece kötülük yaptıramaz. Medarik'te diyor ki, o gece o kadar çok melek dolaşır ki, erkek, kadın rastlayıp selam vermedikleri bir mümin kalmaz. Mahrum kalanlar kafirlerdir. Bir rivayette şöyle buyurulmuştur. Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesidir. Ebu Ka'b buyurdu ki, Kur'an-ı Kerim'i Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gönderen Allahu Teala'ya yemin ederim ki, Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesidir. Yemininde istisna eylemedi. Nereden biliyorsun dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği alametlerden deyip, o gecenin sabahı güneş tas gibi görünür, parlamaz buyurdu. Medarik'te de diyor ki, Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesidir. Nitekim Ebu Hanife Asım'dan, Asim Vezzer'den, Vezzer Ebi Ka'b'dan radiyallahu anh bildiriyor. Ebi Ka'b yemin ederek buyurdu ki, Kadir Gecesi Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesidir. Çoğunluk da bu fikirdedir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Kadir Gecesi'nde bir kere İnna Enzelna suresini okuyan, başka zamanda Kur'an-ı Kerim'i hatmedenden daha sevgilidir. Kadir Gecesi'nde bir tesbih, bir tehlil, bir tahmid söyleyen, benim yanımda yedi yüz bin tesbih, tahmid ve tehlilden kıymetlidir. Bu gece çobanının koyunu sağma müddeti kadar namaz kılan, ibadet edeni bir ay bütün geceleri sabaha kadar ibadetle geçirenden daha çok severim. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu gece şöyle dua edilmesini tavsiye etmişlerdir. Allahümme inneke afuvvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedersin, affetmeyi seversin. Günahlarımı affet diye dua et. Kadir Gecesi'nin günü de fazilette gecesi gibidir. Muhammed Rebhami, Riyadün Nasihin, sayfa iki yüz on bir iki yüz on üç.